Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan Savaşçıları. Büyük Baba yeni bir Bakugan aldı.
Korkuyor musun?
Ah, Masquerade'in yeni soytarısı.
Evet, bu numarayı artık biliyoruz. Ama eğlenmek için sana kim olduğumu göstereceğim.
Hayır, onunla ben oynayacağım.
Hayır, bu haksızlık. Ben, bu haksızlık.
Geçit kartı açıl.
Hadi Drago, savunma. Ha!
Karşı gelmeliyim.
Drago, dayan. Ha, ha, ha.
Hayır, bu haksızlık Den. Ha?
Sadece şansın yaver gitti. Geri döneceğim.
Sanırım onu yendin.
Harikasın Den. Bunu yapabileceğine inanıyordum.
Ha, hiç önemli değil. <laughs> Çocuk oyuncağıydı.
Ah! Den, hayır. İyi misin Den?
Ne oldu Den?
Beni duyabiliyor musun?
Hadi şaka yapma.
Ah, bu gerçekten de çok tuhaftı. Onu yendiğimi hatırlıyorum ama sonrasını hatırlamıyorum. Ne oldu?
Gerçekten harikaydı Den. O acemi oyuncu daha hızlı kaçamazdı doğrusu.
Aslında biraz da kendi suçun Bay Her Şeyi Yaparım.
Bunu söyleyeceğini tahmin ediyordum.
Şansıma Drago o canavarı yenecek kadar güçlüydü, değil mi?
Verilerime göre çok daha güçlü rakiplerle karşılaşacağız. Gelecek maçlarımızda stratejilerimize bunu eklemeliyiz arkadaşlar.
Dilimizde konuşur musun?
Yani bir Bakugan bütün altı özelliği de mükemmel sıradaysa en güçlü olur. Benim Bakuganı Drago. O bir Pyrus. Ateş özelliği. Seninki bir Haos. Işık özelliği. Ve benim Pegasus'um bir Aquos. Buz su. Ama ne yazık ki bir arada yeterince özelliğe sahip değiliz.
Julie'ninki de Subterra, yani toprak özelliği.
Yani iki eksiğimiz var. Darkus ve karanlığın özelliği ve Rüzgar Ventus.
Bilin bakalım kimin Ventus'u var?
Şun!
Evet de şu anda Masquerade bizden güçlü. Bence gücümüzü artırıp Masquerade'i yenmek için şunla işbirliği yapmalıyız.
Harika. Şun da bizim takımda olursa çok güçlü oluruz. Kimse bizi yenemez o zaman. Şun harika bir oyuncu, değil mi Den?
Sanırım bu şimdiye kadar aklımıza gelen en iyi fikir. Ne düşünüyorsun Den?
Hayır.
Ha?
Ama Den, onun yardımına ihtiyacımız var. Kıskanıyor olabilir misin acaba?
Kıskanmıyorum. Ayrıca yardıma ihtiyacım yok. Ve senin de yardımına ihtiyacım yok Runo, anladın mı?
Evet, kıskanıyorsun.
Kızlar, onlara kimsenin ihtiyacı yok.
Ben bunu yaptığımızı öğrenirse çok sinirlenir.
Endişelenme Maruço. Şundan yardım istemek zorundayız ve inan bana Den bizi affeder.
Umarım.
Acaba Den şuna neden bu kadar karşı? Eskiden çok yakın arkadaşlardı. Bakugan kurallarını bile birlikte koydular.
Vay canına, bu neredeyse ilginç.
Bana deli diyebilirsiniz ama Den'in şunu görmek istediğinden hiç şüphem yok.
Bak Runo, sanırım orası Shun'un evi.
Ha?
Araştırmalarıma göre Shun'un ailesi Bay City'nin batısında kalan en büyük evin sahibi.
Hem zengin hem yakışıklı. Merhaba Shun.
Runo, buraya iş için geldik. Ayrıca ya Shun bize katılmak istemezse ne olacak? Bütün misyonumuz başarısız olur ve Bakuganımızı kaybedebiliriz.
Bu kadar korkma. Şimdi şu işi halledelim bakalım. Shun baksana. Ne kadar çabuk. Ha? Burayı temizleyen insan olmak istemezdim.
Sence evdeler mi?
Bilmiyorum ama bakmaya devam edelim. Burası bana senin evini hatırlatıyor Maruço. Yeterince banyosu olmayan dev bir ev.
Aa!
Aa, olamaz, ne yaptım?
Aa!
Aa, aa!
Aa!
Çabuk gidelim buradan. Aa!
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 Aa! Aa!
Aa!
Aa! Aa!
Bu ev dev bir tuzak.
Korkarım bunu anladım.
<laughs> Burada kimler varmış? Evime gizlice girme cesaretini gösteren iki şirin çocuk.
Ah!
İkiniz de benden daha zeki olduğunuzu düşünüyorsanız başınız büyük dertte.
Pekala, o ihtiyar adamın kim olduğunu biliyor musun?
O şunun dedesi ninja savaşçılarının olduğu zamanlarda ünlü bir ninja savaşçısıydı.
Dalga geçiyorsun.
Burada ne işiniz olduğunu söyleyin, yoksa sizi sopalarım. Anladınız mı beni?
Lütfen sopayı bırakın. Barış içinde geldik.
Evet, biz torununuz Shun'un arkadaşlarıyız ve onu görmeye geldik.
Torunum mu, arkadaşınız mı?
Benim adım Runo, bu da Marucho.
Hey, ne yapıyorsun? Beni çimdiklemeye mi çalışıyorsun?
Bakın, bunu şuna gösterin, size her şeyi açıklasın.
İmdat! Lütfen, ben size ne yaptım? Ah, oh, ah.
Demek Bakugan oynuyorsunuz. Sizi biliyorum ve buraya şunu saçma sapan oyun oynaması için ikna etmeye geldiniz.
Evet, aslında düşüncemiz buydu.
Tahmin ettim. Teklifinizle ilgilenmiyor. Şimdi hemen gidin.
Lütfen, lütfen, lütfen. Sadece 5 dakika göremez miyiz lütfen?
Sinirimi bozmaya başladınız. Şimdi gidin.
Sanırım bu işe yaramıyor ama bir fikrim var. Pekala büyük baba. Sen şunu buraya getirmezsen biz de onu kendimiz buluruz.
Evet ve bir şey daha var. Bakuganımı geri alabilir miyim?
Al. Zaten umurumda değil.
Yine mi?
Beni duymadınız mı? Gidin. Gidin. Ya!
Ha? Ha?
Ah, neredeyiz?
Bir maç sahası.
Yanlışlıkla sahayı açtım. Evet, maç yapmak ister misin?
Çıldırdın mı?
Bir dakika, bir fikrim var. Şunun büyük babası saldırmak üzereyken zamanı durdurun. Tek yapmamız gereken durduğumuz noktayı bulmak.
Aa, sanırım anlıyorum. Hadi yapalım şunu.
Bence Runo tam burada duruyorduk.
Tamam, o zaman oraya gidelim.
Hazır mısın? Hadi.
Saha kapan.
Şimdi size göstereceğim.
Au.
Ah, ah. Tatlım, kedi dışarıdan mı acaba?
<laughs>
<laughs>
Şun! Şun! Sonunda seni bulduk. Endişelenmeye başlamıştım artık.
Seni tekrar görmek harika.
Neden buraya geldiniz?
Haber vermeden geldik ama yardımına ihtiyacımız var.
Haberin var mı bilmiyorum ama Masquerade isimli tuhaf bir çocuk ortaya çıktı. Ve herkesin Bakuganını sonsuza kadar kader boyutuna gönderiyor.
Evet, onu durdurmalıyız. Bize meydan okudu ve bunu kabul etmeden daha güçlü olabilmemiz için önce sana ve Bakuganına ihtiyacımız var. Sen olmadan hepimiz Bakuganlarımızı kaybedebiliriz.
Ne diyorsun şu? Var mısın yok musun? Evet. Evet.
Üzgünüm ama ben takımda oynamam.
Ha?
Şimdi gidin hadi.
Bakugan savaşçıları devam edecek.
Back to Bakugan.
Savaşçıları.
Şimdi ne yapacağız?
Şun, kapıyı aç.
<laughs> Size söylemiştim çocuklar. Torunum sizi görmek istemiyor. Şimdi gidin yoksa ninja olurum. <laughs>
Bu ihtiyar sinirimi bozmaya başladı. Hadi Şun, hadi.
Lütfen Şun.
Aç şunu.
Kapıyı aç. Yoksa senin ve Den'in koyduğu bütün Bakugan kuralları yok olacak. İçeri girmemize izin ver.
En azından bizimle bir maç yapabilirsin. Şun!
Gitmelerini istediğine emin misin? Giderlerse korkarım bir daha geri gelmezler. Sadece seninle konuşmak için uzun bir yol geldiler.
Evet.
Aa, Şun.
Sorun değil Skyres.
Benim için endişeleniyorsan endişelenme. Her şey yoluna girecek. Kalbinin sana söylediklerinden kaçmamalısın. Sonuçta bir gün her şeyle yüzleşmen gerekecek. Ve belki bugün o gündür.
Orada olanlara inanamıyorum.
Evet. Önce Den gelmek istemedi. Sonra da Şun bizimle konuşmak istemedi.
Şu erkekleri asla anlayamayacağım.
Hey Runo. Sence geri dönüp bir daha deneyelim mi?
Ah?
Fikrini değiştirip bize katılmaya mı karar verdin yoksa?
Sadece beni yenerseniz.
Bunu sevdim. Anlaştık.
Hayır, ben oynayayım Runo. Akos'umla onun Ventus'una karşı daha avantajlıyım. Bana güvenmelisin Runo.
Siz hazırsanız ben de hazırım.
Ha?
İkinize karşı oynayacağım.
Ciddi olamazsın değil mi?
Evet, saha. Açıl.
Ne yaptığının farkında değil. Aklını kaçırmış. İkiye karşı bir mi? Bize karşı hiç şansı yok.
Geçit kartı.
Hazır. Tamam, önce ben. Bakugan savaş. Kalk Teraklo.
Falconeer kalk.
Tamam Teraklo. Geçit kartı açık.
Pekala, yetenek kartı etkin. Hortum şimdi.
İmkansız.
Bu iş henüz bitmedi.
Saurus 290G.
Ah, yeterince güçlü değil.
Şun da öyle düşünüyor. Tek yapmam gereken Saurus karşı kartıyla gücümü iki katına çıkarma.
Falconeer 320G.
Bize saldırmadı. Dikkatli olsak iyi olur. Bir planı var Maruço. Buldum.
Çılgın bir plan ama gerçekten işe yarayabilir. Tamam Nimilis. Haydi. Bakugan savaş. Kalk Nimilis.
Nimilis oyuna dahil oldu. Başka veri bulunamıyor.
Harika. Devam Maruço. Şimdi sıra ikinci etapta.
Tamam. Yetenek kartı etkin. Süper güç. Bu kalkanla maç ilerledikçe gücü artacak. Çünkü kendisine karşı kullanılan gücü çekecek.
Ve böylece bu oyunu alması imkansız olacak değil mi?
Öyle mi?
İkinci Falconeer oyuna girdi.
Bunu beklemiyordum.
B planımız var mı?
Pekala. Sanırım sıra bende.
Ne? Sen ne diyorsun Tigrera?
Şunun Bakuganları saldırmak üzere. Ne yapacaklarını biliyorum. Bana güven.
Hadi Tigrera, onlara kimin en iyi olduğunu göster.
Evet, bu işe yarayabilir. Hadi yapalım şunu. Pekala Tigrera, sana güveniyoruz. Geçit kartı hazır.
Yeni oyuncu giriyor.
Bakugan savaş! Tigrera kalk!
Sana ihtiyacım olursa oynar mısın Skyres?
Evet.
Tamam o zaman. Bakugan, savaş! Skyres, kalk!
Bu da ne böyle?
Ventus Skyres.
Yetenek kartı etkin. Öfke rüzgarları.
Tigrera güç seviyesi 100G düştü.
Hadi Tigrera, devam etmelisin. Hadi devam et. Kaybedemeyiz.
Benim gücüm bitti.
Bitti mi?
Evet bitti. Nemilis ve Saurus da bitti. Şunun öfke rüzgarı saldırısı hepimizi sildi süpürdü. İnanılmaz. Falconier'lerin dikkatimizi dağıtması için Skyres'i en son oynadı. Hey Runo, saldırısını çözdüm.
Evet Runo, bu maç henüz sona ermedi. Hadi devam.
Evet.
Yani hala bir şansımız var mı?
Şimdi ne yapacağını biliyoruz. Onu yenebiliriz.
Evet, ne diyorsun?
Sürpriz bir saldırıya ihtiyacımız var. Sana ihtiyacımız var Preyas. Sen son umudumuzsun. Bakugan savaş! Kalk Preyas!
Burada küçük bir parti olduğunu duydum ve ben de katılmak istedim. Başlayalım mı? Şimdi ne yapalım? Hadi. Ne yapacağımı iyi biliyorum.
Preyas güç seviyesi 300G, Falconeer güç seviyesi 320G.
Bu iyi görünmüyor.
Merak etme Maruço, ne yapacağımızı biliyorum.
Bundan emin misin?
Tigrera'nın Preyas'a yardım etmesi gerekiyor.
Ama Runo, bir Bakugan maçta kaybederse onu bir daha kullanamazsın.
Evet ama bunun da bir çözümü var. Bana bırak, tamam mı? Senin görevin Preyas'la şunun Skyres'inin dikkatini dağıtmak.
Tamam, anladım.
Hazır mısınız?
Ha?
Geçit kartı açıl. Pozitif delta.
Şaka mı yapıyorsun?
Ah, olamaz. Özellik değişimi. Darko!
Ne? Özellik değişimi mi? Bu imkansız.
Falconer güç seviyesi 120G'ye düştü.
Ama nasıl?
Bu harika. Şunun pozitif deltası su, ışık ve ateş özelliklerinden güç çalıyor. Ama rüzgar, toprak ya da Darkus saldırısına uğrarsa güç kaybediyor. Başka bir deyişle Preyas'ım şunun tayfununu kurutuyor.
Aa, evet. Çünkü Preyas özelliğini değiştirdi.
Harikasın Preyas, çok iyisin.
Evet, kirli bir iş ama biri yapmalı. Pekala, geliyorum.
Pekala. Demek özelliğini değiştirebilen bir Bakugan var ha?
Skyres oyuna girdi.
Etkileyici. Pekala Griffin. Bakugan savaş! Yetenek kartı etkin. Zehirli canavar saldırısı.
Vay canına.
<laughs> İyi iş çıkardın.
Bana ikinci bir şans verdiğin için teşekkür ederim.
Bakugan'ı değiştirebildiğini bilmiyordum. Bu şekilde Tigrera'yı yeniden oyuna soktun.
Aa, bunu sonra konuşuruz Maruço. Bir tur daha kazanmamız gerekiyor.
Bakugan savaş! Kalk Preyas, yetenek kartı etkin. Rüzgar ve suyu birleştir.
Yetenek kartı etkin. Vahşi kenar.
Geçit kartı açıl. Pekala Skyres. Gösterelim onlara.
Güç değişimi. Skyres güç seviyesi 720G'ye çıktı. Preyas 400G'ye çıktı. Tigrera 340G'ye çıktı.
Ve bunu da eklersen toplam gücümüz 740G.
Şampiyon olacağız, şampiyon olacağız.
Şu işi bitirelim. Şun!
Merak etme Skyres. En iyi kartımı henüz oynamadım. Yetenek kartı etkin. Ateş fırtınası.
Skyres güç seviyesi artıyor. Güç seviyesi 920G.
Bir sorunumuz var.
Oyun bitti. İddiayı kaybettiniz.
Aa, ama...
Olamaz.
Hey, ben Dan. Bir sonraki Bakugan bölümünde Shun'un 6. sıraya düştüğünü ve Masquerade'in 1. sırada olduğunu öğreniyorum. Shun çok sinirleniyor. Sonra da annesinin hasta olduğunu öğreniyor. O yüzden Bakugan oynamaktan vazgeçiyor. Ama onu oyuna geri getirmek için bir planım var. Bana güvenin. Bu bölüm çok heyecanlı olacak. Kimin kazandığını görmek için bu bölümü kaçırmayın. Hey, görüşmek üzere. Bakugan, savaş! <laughs>